Hepinize selam arkadaşlar. Bugünkü bölümümüze hoş geldiniz. P elli bir ben de Tastayın. Tasta
Taypon. Taypon mu? Bizim adamı indirdiler.
vurdum bir anam. Çarpıyordum ağaca abi.
Lan bana sıkıyorlar.
İmha ettim uçağı, bekle geliyor. War Thunder'ın ilk izlenimine yanımda Yunus var. Başlayalım Yunus. Bu oyunun amacı ne? Soruyu sorarak başlayayım.
Uçak savaşları. Uçak savaşları.
Ve başlıyor. Yüklenmesini bekleyelim bakalım. Bugün bizi neler bekliyor?
Çok sikişmeli anlar.
Arkadaşlar oyunu siz de indirebilirsiniz. Gezginlere yazın. Var e, W R Thunder, Thunder indir diye. Sadece hesap kurup giriyorsunuz. Çok basit.
War Thunder işte.
E, bilgisayarı dört gigabayt olanlar indirse daha güzel olur. E, üçü bilmiyorum da iki bir olanlar indirmesin, çökme ihtimali var bilgisayarlarının. Buradan sizlere tavsiye. Başlayalım. Hadi bakalım. iki bir sıfır.
Ben girdim.
Ben de. Neredesin abi? Şöyle. Şöyle arkadaşlar ben kırmızı dumanlarımı salayım. Biraz akşam herhalde oyun değil mi? Şöyle gö- gördüğünüz gibi arkadaşlar içten sürebiliyoruz.
Evet, yo.
Yunus ben üç içten sürüyorum şu an. Kod, kokpit modu mu ne, kokpit mi? Bunda kokpit modu da var arkadaşlar, çok güzel. Ben tavsiye ederim. Şimdi hangisine? Tabi bu oyunun en zor oynayışı bu. Tabi böyle mi?
Baş, hadi Furkan al al. P altmış üç bende.
Ama ben de dalıyorum ona.
Oo ben de vurdum. Lan. Lan beni vuruyor ölürken.
Uf arkadaşlar iki uçak vurdum. Çifte darbe. Adamın uçağı perişan etmişim be. Türk var mı diyor. T. Dur. As var.
İndirdim adamı.
Kanka bak solda yer iki falan var. Gördün mü? Neyse boş ver. Geliyorum sana doğru.
Arkadaşlar bunu eğer oynarsanız gelin hep birlikte oynayalım. Böyle takımlar var. Yani Türk ordusu olarak bir İngiliz'e dalarız. Alman'a, İngiliz'e.
Bana yerden bana yerden vuruyorlar.
Yerden vuruyorlar. Ben şu Tastayne dalıyorum. Dö-
P altmış üç bende yine.
Bakayım. P altmış üç back. Ben de takılıyorum ona. Neyse.
Python bende, bizim adama da dolar iki kişi.
P elli bir ben de Tastayne. Tasta.
Python. Python mu? Bizim adamı indirdiler.
Vurdum. Anam. Çarpıyordum ağaca abi.
Lan bana sıkıyorlar.
İmha ettim uçağı, bekle geliyorum. Yerden sıkıyorlar, arkanda kimse yok.
İşte arkamdan sıkıyorlar.
Arkanda adam geliyor. Bana doğru gel beni gördüyse.
Geliyorum. Uf.
Gel. Oo, aş yukarı kalk, yukarı kalk. Sıkıyor bak, şurada hep adam var. Ben dalıyorum.
Of. Yerdeki tankı öldü. Uf.
Ben güzel oynamaya başladım.
Çarpıştık. Çarpıştık havada. Güzel uçakmış. Ben bir daha savaşacağım. Kötü mötü dedik ama. Ben daha yeni başladım arkadaşlar.
Aynen. E, kanka F dört U bir diye var. Tastayın gördüm onu. Siyah dumana boğdum, onu öldür.
F dört U.
Hı.
Değil mi?
Evet Tastayın.
Onlar dokuz kilometre.
Onu full, onu simsiyah yaptım. Biri.
Geliyorum. sekiz.
Biri bana sıkıyor.
Yaklaştım bekle.
dört, üç, iki, hadi makineli hadi. bir, sıfır.
Ben onları alamayacağım. Uzaktalar.
Okey. Biri bana kritik verdi ya. Arkamda uçak var herhalde. Aynen Yunus. Arkamda uçak. Üf, hadi hadi seni. Oo. Profesyonel altı diyor bana. Uçaktan atlıyorum. Bir atladım. Şu an oyunda kanka şu an bir benim. Taba bas. Görürsün.
Niye artist yapıyorsun ki?
Çok seviyorum bir olmayı.
Ben de o kadar bilsem ben de bir olurum.
Burada Türkler sal ne yazıyor, iyi oyunlar. Vay bayağı Türk varmış ha.
Arkadaşlar ben bunun videosunu çekmiştim. Biliyorsunuzdur. Eskiden. Şimdi devam ediyoruz. Ya bu T bir yedi yaptığım zaman heh, aha bak Yunus. Yunus sol tarafı gördün.
P altmış üç. Öldüreceğim.
Bak ne dedim, üstüne hücum. Bak yine gönderim.
Tamam, bende de o işaretlendi şu an. Şimdi yeşil yanıyor.
Bak bak şunu işaretliyorum, ona git. Şaka yaptım, dur buna git. Arkanda adam var, arkanda adam var. Yunus, Yunus. Tamam kurtuldu. Bıraktı seni. Öldü.
Yanıyorum lan.
İniş yap.
Aha. Vurdu. Vurdu, adam vurdu. Adam vurdu. T, T, H bir şey dedi onun ismi.
Kanka ben bunların üstlerine saldırıyorum.
Kanka.
Ha.
Söyle bu profesyonelliğimle hangisini vurayım?
Ya kimi görüyorsan onu vur.
Sana karışan var mı yiyecek?
Bak o, bak bekle, sana bir tane adamı işaretledim, onu vur bana.
T Y P, P on işaretle.
Niye?
T Y P O.
Tamam, herkes ona saldıracak.
Hayır.
Emir verim. Emirlerim bitmiş, veremiyorum, çok güzel.
Of. Ne güzel geçti lan.
I ikiyi gördün mü?
Yak dokuz, yak dokuz.
Hayır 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 sakın.
Ellemiyor.
Yanından bile geçme, vurur. Yak üçten de geçme. Yak dokuzdan güçlü yak üç. İmha ettim adamı. Hadi ya. Bak bak adam nerede Yunus? Bomberdırmanı var. Bizim mekana gidiyor. Hadi.
Oo.
Kanka Yak üç işaretle Yak üç.
Gördüm. Sen de yapsana bak. Ee, bir tane adama tut, mouse'un orta tuşuna tıkla. T'ye bas. bire bas, yedi yap, geliyor. Anladın? Bak mesela T bir üç bir de. Sen de böyle yap, olumlu yaz. T üç bir yap, olumlu de.
Yak üç arkadan gelip beni öldürdü.
İmha ettim. Oo, hiçbir yeri göremiyorum. G yedim. G kuvveti.
De, tamam bekle.
Düzeldi. Kanka kazanacağız hadi bak, kırmızıların çubuğu neredeyse kalmadı. Uf, o adam bana da kritik verdi.
Biraz kaldı hadi hadi.
Abi öleceğim ya. Oo kanka.
Yendik yendik.
Bir benim oyunda şu an. En iyi takım.
Ben kaçım?
Bilmem. Pişt. Uçaklar açıldı mı yeni?
Bakacağım.
Şimdi bekle, ben radyatör satın alacağım az uçaklarıma. Oo şey aldım. Sen de to e, roket atar. Ben birinci olmuşum. Seni bakamadım. Bak kanka şu.
Uçak aldım.
Süper. Süper o zaman Yunus. Bir el daha atalım. Bölümümüzü bitirelim. Hazır mısın?
Bekle. Gidiyoruz savaşa.
Tamam.
Akdeniz.
Hani? <clears throat> Boğazım gıcık yaptı. Akdeniz, aynen Akdeniz adası.
Kanka geldim. Yeni, yeni uçağımı koymuş. Koymuş herhalde.
Yeni uçağını sen seçebiliyorsun, biliyorsun değil mi uçaklarını? Ya kim görev yaptı? Ne yazıyor? He ben saldırırım ağır tanka. Gerizekalı mıyım? Öldürmek istiyor beni arkadaşlar. Verdiği emre bak.
Kanka bu benim hava şey galiba. Bomba atıyor benimki.
Ha, bakayım sen neredesin? Oha, sen bombardıman açmışsın.
Valla.
He bak, space'e bas, bir tane bomba atar. Top atar aşağı.
İki kağıdı alacağım. V'ye basarak kağıdı alacağım.
Basılı tut, space'e basılı tut.
Bir dakika ben yere ineyim de ben vurayım onları. Kırmızıların yerlerini vurayım. Sen beni korusana.
Koruyamıyorum, öleceğim. Beni koru. Arkamda bir sürü adam var. Geliyorum bir dakika. Seni gördüm. Abi Yunus, spe git git. Adamların şeyine git. Üstüne git, üstüne.
Ben ateş ben ateş edemiyorum. Dikkat et. Ben sadece bomba atabiliyorum.
Tam bak, V'ye bas, seni arka tarafa yöneltecek. Oradan sıkabiliyorsun.
Gördüm gördüm.
Şey, orası otomatik tarama, orayı sen kullanma. Otomatik vurur oradan. Kanka space'e basılı tutsana. Yağdır bombayı, yağdır oraya. Yağdırdın mı? Yavaşlama, hızlan hızlan. Yağdır yağdır. Altından geçiyorum. Şu adama gel. Şu adama dal. Geliyor bak.
Adama dalamıyorum kanka ben.
Yaktım adamı, yaktım. Arkana dön, vurun onu. Adamın işi bitmiş burada. İmha ettim.
Ben öldüm. Oğlum yardım etsene, ben ateş edemiyorum.
Öldüm ben. Ben öldüm. Öldük ya. Benim bombardıman vurmuşlar. Şans yok bizde de.
Kanka o bomba ardıma gitti. Benim artık işim bitti. Ben oha B P'yi indireceğim, B P. Bir tek yazıyor ya. Of öldü adam ya. Onu azıcık bana bırakın ya.
Şu Doğu iki yüz on yediyi gördün mü uçağı? O işte bombardıman.
Ha ha.
O bombardıman.
Vurayım mı? Vurayım mı?
Sen bilirsin.
Yerden gidiyor şey.
Şey, top bırakacak ya bizim üstte. Ondan. Ben, ben ona dalacağım. Oo, kafa kafaya gireceğiz herhalde.
Aynen biz kafa kafaya gireceğiz Yunus, beni koruyor.
Arkandayım kanka.
Öldürdü.
Ağzını bana bıraksaydın.
Headshot çektim, o, o da beni yaraladı. Kanadım kırıldı anne, uçamadım var ya. Casper var lan. Casper A R altmış dört. Bunu ancak bir Türk yazabilir.
Biliyorum kanka, öldüm ben.
Sıkıntı yok, uçağın var ya. Var değil mi uçağın?
Var da kanka, sıkıntı var buralarda bek.
Kanka bizim üstte bomba attı hep. Sık şuna sık.
Üstü sikti.
<laughs> Tecavüze uğradı üst. Öldü mü o Doğu iki yüz on yedi? Paramı vermediler öldüyse. Bak şurada Moskova. Ay Yunus, senin o daldığın uçak. Arkanda dört beş tane uçak var Yunus. Siz onu alın, ben arkayı alıyorum. Aldılar. Yunus sana vuruyordum. Yunus Yunus seni vurdum. Pardon. Bir kez vurdum çarp diye. Gel gel şunu al.
Kanka indirdim. Sanırım sadece biraz yaralandı.
Aferin. Bana da asist dedi. Ben vuracağım.
Ya dokuzu sen indirsene.
Nerede?
Arkanda. Tam arkanda değil.
Arkamda mı?
Soluna doğru bak. O M dört yüz onu ben dalıyorum.
Ona ben de dalacağım. Kanka bu bombardıman dalama. Çok basit ölüyor. Vurdular. Şu sana doğru geleni vur. Ne haber? Şuradaymış.
Tamam o bende.
Ben de sıkıyorum. Biri bana, bizim adam bizim adam bana kritik çekti ya.
P elli bir, P elli bir.
Bizim adam, düşünebiliyor musun?
Geldi benim adamım bana kritik çekti. Böyle bir şey yok ya.
Lan beni vurdu ya yak dokuz. T. Geldim.
Okey.
Oğlum çok uzaktan başlatıyor ya. Gidene kadar akşam oluyor. Kanka onların yeri vur, yeri vur.
Vursam bir işe yaramaz.
Ben tank öldüreyim bari.
Tank öldür Yunus, şey oluyor. Sen de. Oyun bitiyor. Bunların tanklar... Kanka üç tane tank bitir, o... patlat, oyun bitiyor. üç tane tank. Oyun bitiyor sonra.
Ben de ben de ben de bırak bırak bırak.
Ben de tanklara daldım. Bunların tanklar nerede? Hafif korugan vur. Oğlum bunların tanklar nerede hakikaten?
Bende gözüküyor.
Bende hafif koruganlar var. Bakayım seni göreyim de gideyim ben.
Lan korusana da öldüm anasını. Çok az kaldı lan.
Zaten öleceğim ben ha. Beni beş kişi birden tarıyorlar. Ben hakimiyetimi kaybettim. Benim motor bozuldu. Çok zor uçuyorum. Kanka adam benim uçağa çarptı. Beni devirdi. Ha kendisi de öldü. Aa oyun bitecek Yunus.
Tamam bekle bekle, tankları gitmeye çalışıyordum ya.
Bitti. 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 Biz kazandık, hayırlı olsun. Hadi bakalım şöyle tamamlayalım. Satın al. Okey, bitir. Takımdaki sıram yedi arkadaşlar, daha demin birdi. Ee, bu bölümde bu kadar arkadaşlar. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay. Yorum ve like atmayı unutmayın.